Sevgili dostlar merhaba. Yeni bir video ile karşınızdayız. Bu videoda seksten neden kaçtığımızı konuşacağız. Daha doğrusu videomuzun başlığı kadınlar neden seksten kaçar ama bazen erkekler de seksten kaçabiliyor. Ama bu video özelinde özellikle kadınların seksten neden kaçtıklarını, neden bir takım mazeretler bulduklarını, onların haklı gerekçelerini konuşacağız. Psikoterapist Doktor Cem Keçe ile birlikte. Hocam merhaba.
Merhaba.
Hani klasiktir bu, bu gece olmaz başım ağrıyor mazeretleri vardır. Bazen gerçekten de başı ağrır ama çoğunlukla bu bir kaçıştır. Bir kadın seksten neden kaçar?
Bunları maddeler halinde sıralayalım, sonra açalım. Birincisi, kocasını cezalandırmak için kaçar.
Evet.
Çünkü seks yapmayı kocaya bir armağan ve ödül gibi gören ama kocası ona yeteri kadar romantik ve sevgi dolu olmadığı için ona öfkeli olan, madem seni sevdiğim bir şey bu, ben de istemiyorum deyip kaçan ve böylece eşi cezalandıran bir kadın profili var. Şimdi bizi dinleyenler bu profili canlandırmıştır.
Bu epeyce de herhalde fazla.
Çok yaygın bir şekilde görünüyor. İkincisi, cinselliğin böyle kötü, pis, ayıp, yasak, günah ve acı verici bir eylem olduğunu düşünen kadınlar var. Ve onlar ne kadar az yaparsa o kadar rahat ediyorlar. Çünkü bunun yanlış olduğunu düşünüyor. Ki mantıklı. Eğer bunu bir görev gibi, bunu bir acı verici, pis, günah bir eylem gibi gören bir kadının bunu istememesi kadar normal bir şey var mı? Ama onlara üzücü bir haberim var. Seks öyle bir şey değil. Erkek bir zevk alıyorsa kadın en az üç zevk alıyor. on kata kadar daha fazla zevk alan kadınlar da var. E, üçüncüsü, e, kadın bu işi yapıyor da zevk almıyorsa, zevk almayı bilmiyorsa, kendi bedenini tanımıyorsa, orgazm olmanın şifrelerini bilmiyorsa, ki bizim orgazm videolarımızı izleyebilir. Çok fazla çektik o konuda. Ama kadının kendi bedenine dair bir farkındalığı yok. Orgazm da olmamış. E, ne platonik orgazm olmuş, ne bedensel orgazm olmuş, ne tinsel orgazm olmuşsa, o zaman bu eylemi keyifli bulmadığı için de kaçıyor olabilir. Şimdi bu üç başlık altında bence düşünülebilir. Ha, onun dışında organik dediğimiz, hani bedensel anlamda hastalıklardan da kaynaklanabilir. İşte kadının prolaktin hormonu yüksektir, kadının seks hormonları düşüktür, kadında hipotiroidi vardır, vitamin, mineral eksikliği vardır, kansızdır. E şimdi bu kadının da hani canı istese de bedeni istemiyor. Çünkü arabanın çalışabilmesi için benzin de lazım, motor da lazım. Buralarda bir problem varsa arabayı kullanmak isteseniz araba gitmez. Burada bedensel bir problem de olabilir.
Evet. Şimdi bu hani Buradaki kavramımız kaçmak oldu. Videoyu da öyle açtık. Hani seksten neden kaçar? Ama buna gerçekten bir kaçış diyebilmek için kriterlerimiz ne olmalı? Yani ne tekrarlanırsa bu bir kaçış ya da hani bir defa reddetmesi kaçış anlamına gelmez. Buradaki kriterimiz tam olarak ne olmalı?
Şöyle, e, ortalama seks sıklığı Türkiye'de haftada iki gündür. Bu da ayda sekiz defa yapar. Ama siz sekiz ayda bir kere yapıyorsanız, ayda bir yapıyorsanız ve eşinizle bu konuda aranızda bir çatışma çıkıyorsa, yani e, sıklık konusunda bir kavga, bir dövüş ortaya çıkmışsa ve eş öfkeli ve suçlayıcı bir forma dönüşmüşse burada bir kaçmadan bahsedebiliriz. Çünkü niye? Bir çatışmaya dönüşmüş bu. Bana göre normal, ona göre normalin ötesindeki bir tablo ortaya çıkmış. O nedenle kişiler seksten kaçabilirler. Ama deminki saydığım nedenlerin dışında pek çok sebep daha vardır. Mesela ortam müsait olmadığı için de kaçabilir kadın. Çocuk vardır, hamiledir, e, lohusa dönemindedir. Yani pek çok sebep de var ama burada dediğimiz gibi bizim kaçma diyebilmemiz için e, bunun bir çatışmaya dönüşmüş olması lazım. Ve erkeğin problem ettiği, kadının problem etmediği durumlar kaçma başlığı altında düşünülebilir.
Erkeğin de yaklaşım burada tabii ki çok önemli. Hatta erkeğin bazı işte cinsellikle alakalı organik problemleri ya da psikolojik problemleri de önemli. Çünkü kadın erkekle cinselliği istediği gibi yaşayamadığında hani sonuçta zaten olmayacaksa bunu engellemek için de kaçmak isteyebiliyor. Burada erkekle bağlantısı nedir?
E tabii ki dedim ya, o kadar çok sebep var ki. Erkekle bağlantısı da şu. Mesela bir kadın hastamın söylediği bir laf var. Hocam her şey dahil. Üç dakika dedi. Her şey derken dedim. Gusül dahil dedi. Şimdi böyle bir seksi ileri derecede erken boşalması olan bir erkekle bir kadın niye seks yapsın ki? Bundan kaçar. Çünkü gusül abdesti almaya değmeyen bir yaklaşım içinde. İşte on saniyede, bir dakikanın altında. Yani kadın daha konuya giremeden adam konuyu bitiriyor. Şimdi bu koşullar <laughs> altında kadın bunu ister mi? İstemez. Eğer erkek erken boşaldığı gerçeğini kabul etmez, tedavide olmuyorsa kadın doğal olarak kaçacaktır. Şimdi erkekte ereksiyon problemi var. Bir oluyor bir olamıyor, ürkek. Ama dediğim gibi bir şekilde denemelere girişiyor ve her seferinde adam ereksiyon problemi yaşadığı için kadın da kendini aşağılanmış hissediyor. Çünkü pek çok kadın ereksiyonu kendisinin güzel olduğuna, seksi olduğuna dair bir delalet olarak görür. Seksi olmayışını da ereksiyon problemiyle eşleştirir. Böyle olunca da tabii doğal olarak e, kadın kendini aşağılanmış bir denklemin içine de sokmak istemeyecektir. E, erkek kaba davranıyor olabilir. Kadını sekse hazırlayamıyor olabilir. Romantik olmayabilir. Bunu bir ihtiyaç giderme gibi görüyor olabilir. E bu koşullar altında da kadın kendini kullanılmış hisseder.
Yani bu kadının seksten kaçmasının sebepleri bitmez.
Evet, bunun nedenleri saymakla bitmez aslında. Bu kanalda da paylaştığımız her video buraya dokunuyor. Bir karikatür var, mutlaka izleyicilerimiz görmüştür. Bu gece neren ağrıyor diyor erkek. Kirpik diplerim ağrıyor diyor kadın. Çok yaratıcı gerçekten diye karşılık veriyor adam. Şimdi bu tür mazeretler bulmak yerine, başım ağrıyor ya da işte bu gece olmaz yerine, burada özellikle istemiyor ise ya da bir problem varsa çiftlerin birbirlerine olan yaklaşımı ne olmalı? Nasıl bir iletişim kurulmalı böyle bir durumda?
Videonun başında da söyledik aslında. Bir kere kadının şunu kabul etmesi lazım. Kaçtığın şey senin nimetin.
Evet.
Şimdi bu çok önemli bir iddia. Kadının bu kafaya gelmesi lazım. Kaçtığın şey senin nimetin. Ve muhteşem bir haz kaynağı. Ha bu haz kaynağına ulaşmayla ilgili problemleriniz olabilir. Bakış açınızla ilgili problem de olabilir. Ortamla ilgili problem de olabilir. Ama önemli olan partnerinize yan yana gelin. Problemi karşıya alın. Bir kere bir konuşun. Konuşarak çözebildiğiniz bir mevzuysa çözmeye çalışın. Okuyun, araştırın, bizim kanalımızdaki diğer videoları izleyin. Buradan edindiğiniz bilgilerle bir şeyleri çözmeye çalışın. Olmadı mı? Cinsel terapi var. Cinsel terapistler var. Cinsel Sağlık Dernekleri Federasyonu'ndan eğitim almış bugün ülkemizde beş bine yakın cinsel terapist var. Bu insanlardan yardım alın. Çünkü hem nimetten uzak duracaksınız, hem partnerinizle çatışma yaşayacaksınız, hem de kaçtığınız şeyi partneriniz yarın bir başkasıyla yaptığında daha büyük bir dram yaşayacaksınız. Yani seksten kaçmak çözüm değil, problemin ta kendisi. Ha o problemin ortaya çıkmasında mutlaka bir şeyler vardır. Haklı olduğunuz noktalar da vardır ama hayatta ve evlilikte iki kural vardır. Birincisi, haklı olmakla mutlu olmak aynı şey değildir. Haklı olmaya yatırım yapanların yolu cinsel terapistin ofisinden ya da aile mahkemesinden geçer. İkinci kural da ne olursa olsun evlilik duygularla hareket edilecek bir yer değildir. Akılla yürütülen bir sanattır. Ve e, Türkiye Cumhuriyeti kanunları da ne diyor? Kimse kimseyi seks yapmaya zorlayamaz. Zorlama oldu mu boşanma sebebi. Ama ne diyor? Sürekli seksi reddeder ve kaçarsan da bu da bir boşanma sebebi. Hukuka saygılı olmak <laughs> lazım.
Kesinlikle. Ve üzerini de kapatmamak lazım. Aslında bizim kanalımız gerçekten cinselliğe dair bir lisans programı kadar yoğun bir bilgi veriyor izleyicilerimize. Eminim ki cinsel hayatlarıyla alakalı çok ciddi ipuçlarını fark ediyorlardır ve ne yapmaları gerektiğinin de bilincine varmışlardır. Ama üzerini kapatmak, yok saymak ve kaçmak yapılabilecek en kötü şey.
Çok doğru. O yüzden e, Cinsel Sağlık Dernekleri Federasyonu'nun bu kanalı aynı zamanda demin söylediğimiz gibi bir üniversitedir. Burası e, açık üniversitedir.
Ve bu üniversiteden mezun olan ve mutlu olan o kadar çok insan var ki, özelden bize o kadar çok mail atıyorlar ki, hocam videonuzu dinledik, hayatımız değişti diye. O yüzden bizi dinleyenler bu bilgilerle hayatlarını değiştirsinler ve kendilerini, çocuklarını ve geleceklerini kurtarsınlar.
Çok teşekkür ederiz hocam. Evet sevgili dostlar, kaçmak, saklanmak, bastırmak hiçbir zaman problemlerimizi çözmüyor. Özellikle de cinsel yaşamımızda. Çözmek bir tarafa daha da büyütüyor. O yüzden lütfen sorunlarınızdan kaçmayın. Gerekli gördüğünüz yerde de mutlaka bir destek almaktan çekinmeyin. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.